Böyle bir bölüm ben görmedim. Oba! Oynuyor. Abi ne oluyor? Wilson kardeş. Nereden geliyor?
Yok.
Anam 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 anam.
Evet arkadaşlar, Seyyid
Merhaba arkadaşlar. Vay kaçmaz, ne oynuyoruz kızım?
Hello neighbor.
Arkadaşlar kürdan komşumuzu Hello Neighbor kaçırmıştı. İlk bölümü izlemeyen arkadaşlarımız varsa mutlaka izlesin. Çok güzel bir oyundu. Hadi oyunumuza geçelim. O mezarda acaba Angry Neighbor mı var? Şimdi üst kata çıkıyoruz, tamam mı?
Baba hıçkırık tuttu mu?
Anam kızımı hıçkırık tuttu. Yusruş nereden çıkacağız? Hello Neighbor nerede ya?
Gardan.
Hello Neighbor var ya aşağıda oturdu ağlıyor. Allah'ım ben ne yaptım diyor. Bir dakika, oda neredeydi?
Eh.
Aha, oda burasıydı. Ha? Aç işte bu. Tamam.
Baba.
Aa, vana. Hadi. Oo, patladı. Burada başka bir şey var mı?
Yok.
Yok. Şimdi buradan nereye gideceğiz?
En yukarıya.
Kızım en yukarısı yok ki. En tepe nokta burası. Takıldık gene. Şimdi. Şimdi kafam çok karıştı. Biz onu patlattık. O nereye açtı acaba? O nereye açtı ya?
Bilmiyorum.
O bir yeri açtı ama nereye açtı? Şimdi evi dikkatlice bir gezelim. Tekrardan. Tamam mı? Burada bir şey yok zaten. Bir dakika. Arka tarafta. Abicim şöyle bir çekilin ya. Allah aşkına ya. Aa, aa! Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
O ne?
Bir dakika, bir yeri açtı.
Ee, baba.
Bir yeri açtı kızım. Kızım ne bileyim.
Aa.
Vay.
Vay.
Burası neresi?
E. Baba kulaklığım düştü.
Tak kızım. Kızım burası. Bir dakika. Kilitli kapı.
Aa, kilitli.
Bura nereye çıkıyor? Aç şunu. Abicim ya ben de heyecanlandım bir şey olacak diye ya. Allah Allah.
<gasps> Baba!
Bu ne?
Görmedin mi?
Bir dakika, neydi bu?
Adam zengin. Bak altın çöpler.
Altın çöpler kızım, hayır, aşağıda mezarın orada bir şey vardı. Mezarın oraya gidelim bir bakalım. Wilson neredesin adamım?
Orada manken var ya.
Kızım mezar ne? Wilson kardeş. Bir şey yapmayacak zannettim. O da bizi direkt tuttu ya. Hı? Wilson kardeş. Gelme. Nereden geliyor?
Ayrılmıyor.
Nereden geliyor? Anam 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 anam. Şşt, bütün bölüm boyunca sessiz kaldın. Bu bölümde bize saldırıyorsun. Çünkü senin ne yaptığını ortaya çıkaracağız değil mi? Gir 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 gir. Gir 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 gir.
<gasps>
Mezar nerede? Mezar nerede? Mezar nerede? Mezar nerede?
Burada değil.
Mezar nerede?
Burada bir yerde. Aa, kamera bağırıyor. Aa, burası. Bak. Bak çan. Bak çan. Oo, kürek çıktı.
Bir şey çıktı.
Yusra, bunun altında ne var kızım?
Manken aç bakalım.
Manken var, Angry Neighbor mu var?
Ne bir bence çok merak ettim. Ne bir.
Oynuyor. Abi ne oluyor?
Manken.
Hadi kal. Aa!
Öğretmen. Aa, baba, öğretmeni getirirsek tabanca verir belki.
Nereye? Nereye götüreceğiz?
Yukarı.
Ha, şeyi diyorsun sen. Sınıfı diyorsun, sınıfı diyorsun, sınıfı diyorsun.
Belki bize tabancayı verir.
Aa, bir dakika deneyeceğiz. Doğru söylüyorum bak, çünkü burada şey lazım. Hadi kızım, wilson geldi. Öğretmeni buraya atalım mı? Oba! Silahımız geldi adamım bundan sonra. Aha, şimdi diyor ki hediyeleri kapmak için. Oğlum bu nasıl vurulacak ya? Aha! Nereye açıldı? Bir yer açtı. Oo, ver abi aç. Oba! Yusra. Böyle bir bölüm ben görmedim.
Ben de.
Bir dakika. Aa, şey vardı dışarıda. Ee, şeylerde Levi, hmm, Levi ile şey lazım.
Ee,
O bir tane alet vardı ya böyle duvar kırma şeyi.
evet. Dı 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 dı.
Geldi, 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 geldi.
Öyle.
Kaç, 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 kaç. Nereden çıkacağız burada şimdi? Eyvahlar olsun. Sıkıştık köşeye. Sıkıştık, yukarı gelmese bari. Levye nerede? Levye. Levye lazım bize. Levyeyi nereye attık?
Öyle. Dışarıda.
Dışarıda.
En dışarı.
Diğeri de dışarıda. Bak ben sana nereden çıkacağımızı gösteriyorum. Hazır mısın? Bak şimdi. <laughs> Bak buradan çıktık. Aha, bu da buradaydı, tamam. Levye neredeydi ama?
Ee, şeydeydi. Küçük kulübedeydi.
Küçük kulübedeydi.
Minik kulübe. Beyaz.
Yusra mükemmelsin kızım. Eğer oradaysa... Of be. Vallahi var ya, sana ben hiçbir şey demiyorum artık yahu. Şimdi üst... Abicim kapıya da tuzak kurulma. Kaç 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 kaç. Gelme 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 gelme. Elimiz ayağımız titriyor, gelme. Geldi mi? Gelmedi. Geliyor gibi yaptı. Aha buradan. İşte tamam. Olay burada bitiyor, tamam mı? Bakalım. Bakalım bu evin gizemi neymiş abicim, tamam mı?
Sekiz gizem.
Aa, diğer kapılar buraya.
Aynı taraf.
Bak diyor ki buraya diyor bir şey salla diyor, tamam mı kızım?
Onunla yapacağız herhalde.
Ama düzgün atamıyoruz.
Tın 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 yapacağız gibi.
Aha! Bunu atma sakın. Nereye attın? Bak bu anahtar bize lazım. Yapma lütfen ya.
Sandalye at. Sandalye.
Sandalye atalım kızım. Bir dakika oynuyor. Sert bir şey atmamız koltuk. <laughs> Koltuk kırması lazım duvarı. Hadi. Şunu da yapacağız ya.
Daha küçük bir şey almamız.
Oynadı.
Kendini vur.
Kızım sen kendini vur. <laughs> Kendini vur diyor. Abicim. Aha. Vallahi yıktı. Şurayı da yıktı. Daha sert vur. Sert vur hadi oğlum ya. Aç şu kapıyı artık. Bizi buradan çıkart. Çıkabiliyoruz bir dakika, merak ettim. Geçemiyoruz kızım. Bir dakika. Aha! Vallahi yıktık ya.
Ben sana dedim.
Nereye geldik? Anahtar. Bir sürü anahtar çıktı kızım. Bu kapının anahtarı mı? Ne oldu be?
Olabilir.
Ben de Wilson geldi. Açıyorum. Vay be! Çıkayım mı? Hoppa! Bizi nereye attı? Hani kürdan komşu nerede? Kaza olmuş burada. Wilson burada kaza yapıp acaba kürdan komşunun evine mi gitti?
Galiba.
Arkadaşlar devamı gelirse mutlaka oynayacağız. Bu tarz videoların gelmesi için ne yapalım peki?
Beğenmiyor bunu almayı unutmayalım.
Unutmayalım arkadaşlar. Neyle kalalım?
Sevgiler.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Iy.
Bye.